Hemşehrilerim, son günlerde Edirne'nin muhtelif mahallelerinde yaşanan bir su sıkıntımız var. Gerek muhtarlarımızla, gerek mahalle sakinlerimizle, hemşehrilerimizle sorunla ilgili görüşüyoruz. Ama aynı zamanda da tüm ekiplerimiz, su kanal ekibimiz, fen işlerimizle beraber yirmi dört saat esasına bağlı olarak çalışmalarını devam ettiriyorlar. Evet, bu konuyla ilgili aslında birçok teknik açıklama yapabiliriz ama ben bu teknik açıklamayı yapmak istemiyorum. Bu sorun Edirne'nin büyük bir sorunu. Bir ölçekte kuraklıkla alakalı. İki barajda da su doluluk oranlarımız da düşük vaziyette ve ne yazık ki yağış alamıyoruz. Diğer taraftan da geçmişten süregelen altyapı ile ilgili sorunlu bir süreç yaşadık. Ama Edirne Belediyesi olarak bizler mazeret değil çözüm üretmeye çalışıyoruz ve bunun için de elimizden gelen tüm gayreti sarf ediyoruz. Şehirdeki su sorunu çözebilmek için ekip arkadaşlarımızla beraber şehrin farklı noktalarında çalışmalar gerçekleştiriyoruz. Bir taraftan su kuyularımızı açıyoruz, bir taraftan yeni bağlantı noktalarıyla yeni borular döşüyoruz. Ve dediğim gibi bu saat itibariyle çalışmalar devam ediyor. Yarın sabah itibariyle de su sorunu olan, su kesintisi olan mahallelerimize düzenli bir şekilde su vermeye devam edeceğiz. Bu